İngilizlerden flash transfer iddiası, Wout Weghorst Beşiktaş'a geri dönüyor. Spor Toto Süper Lig'de zirve yarışı veren Beşiktaş'ta gelecek sezon için transfer çalışmaları sürüyor. Forvet hattına takviye yapmak isteyen siyah beyazlılar için İngiliz basını flash bir iddia ortaya yeni Manchester United'ın gelecek sezonda kadrosunda düşünmediği Wout Weghorst için Beşiktaş'a geri döneceği iddia edildi. İşte detaylar. Beşiktaş haberleri. Beşiktaş, Spor Toto Süper Lig'in 29. haftasında Trabzonspor'a konuk olacak. 5 maçlık galibiyet serisi yakalayan siyah beyazlılar zorlu deplasmandan galip gelerek galibiyet serisini 6 maça çıkarmak istiyor. Öte yandan transferde hareketli saatler geçiren Beşiktaş için sürpriz bir iddia ortaya atıldı. The Sun'un haberine göre, siyah beyazlılar devre arasında Manchester United'de gönderdiği Wout Weghorst ile yeniden sözleşme imzalamak istiyor. Burnley kulübünün Hollandalı futbolcuyu yeniden Beşiktaş'a yeniden kiralanması ihtimaller arasında gösteriliyor. Devre arasında transfer olan Weghorst, Manchester United formasıyla 21 maça çıktı. Henüz Premier Lig'de gol sevinci yaşayamayan Hollandalı Yıldız Avrupa Ligi'nde ve İngiltere Lig Kupası'nda bir gol kaydetti. Beşiktaş'ta ise 18 maçta 9 gol katkısı sağladı.